Kaçmaz Tarih kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ahameniş Pers İmparatorluğu serimize başlayacağız. Dünyanın ilk kıtalar arası imparatorluğu İranlıların yükselişi, yani Ahameniş Pers İmparatorluğu'nun yükselişine, e, yükselişini öğreneceğiz. Dilerseniz arkadaşlar videomuza hız kesmeden başlayalım. Perslerin kökeni ve kuruluşu. Perslerin ilk kez İran'ın doğusundan milattan önce yedinci yüzyılda batıya, Elam bölgesine doğru göçü başladı. Bu göç sonucunda Elamlılara bağlı Anşan şehri milattan önce yedi yüz yıllı yıllarda Pers egemenliğine girdi. Akamenes'in oğlu Teispes milattan önce altıncı yüzyılda Anşan'ı ele geçirdi ve kendisini Anşan kralı ilan etti. Onun oğlu birinci Kiros egemenliğini devam ettirdi. Bu bölge iyice İranlıların eline geçmeye başladı. Perslerin eline geçmeye başladı. birinci Kiros'un oğlu Kambises, Anşan'daki egemenliği pekiştirerek bu Elam diyarını Perslerin yaşadığı bölge haline getirdi. Tabii artık onun oğlu ikinci Kiros döneminde Elam egemenliği Asur saldırıları sonucunda sona ermişti. İkinci Kiros döneminde Pers bölgesi Anşan, Medlerin egemenliğine girdi. İkinci Kiros, Med Şahı Astiges'in kızı ile evlendi ve onun damadı oldu. Med Şahı'nın ikinci Kiros'tan milattan önce beş yüz elli üçte ondan Elam diyarını itaat altına almasını istedi. Kiros, Elamları itaat altına aldı. İkinci Kiros, Büyük Kiros dönemi ve Pers İmparatorluğu'nun kuruluşu. Elamları itaat altına alan Kiros, Med tahtına göz, göz dikti ve aile bağı kurduğu Astiges'e isyan başlattı. Medlerin birkaç şehrini ele geçirdi ve milattan önce beş yüz ellide Med başkenti Ekbatana'yı fethetti. Astiges öldürüldü ve Med İmparatorluğu yıkıldı. Milattan önce beş yüz elli yılında iktidara gelen Pers, Pers Şahı Med topraklarını ele geçirdikten sonra ilk olarak Anadolu topraklarını ele geçirmek istiyordu. Çünkü Anadolu ticaretle zenginleşmiş önemli şehirlere sahipti. Ege ve Akdeniz'deki limanlara da sahip olmak istiyordu. Fakat bölgede Lidya Krallığı bulunuyordu. Bu dönemde Lidya tahtında Mermnad Hanedanlığı'nın beşinci kralı Kroisos bulunuyordu. Antik çağın en zengin kralı olarak biliniyordu. Hem de Karun kadar zengin olmak deyimindeki Karun'un ta kendisi.
Lidya-Pers Savaşı, Timbira Muharebesi'nin süreci. Kroisos, Pers İmparatorluğu doğuda kurulunca tedirgin olmak yerine fırsatı kollamayı tercih etti. Babası ikinci. Alyattes döneminde Med Kralı Cyaxares ile barış yapılmıştı. Fakat artık Medler yoktu. Milattan önce beş yüz kırk yedide ordusuyla Kral Kroisos Pers Şahı Kiros'un üstüne sefere çıktı. Pterya'ya geldiğinde ordusunu durdurup Kapadokya'daki çevre kentlere yağma emri verdi. Pers Şahı Kiros bunun üzerine ordusunu toplayıp Ninova ve Harran üzerinden bölgeye ulaştı. Şah İyonyalıları ayaklandırmak istediyse de başaramadı ve Lidya kralının olduğu bölgeye vardı. Bunda başarısız olunca önce Pterya'yı geri aldı. Lidya ve Pers ordusu Pterya muharebesine girişti. Birbirlerine üstün gelemeyen iki taraf köşelerine çekildiler. Sayıca Lidyalılar daha az duruma gelince Lidyalılar çekildi. Sabah Persler onlara saldırmaya girişmediler ve Lidya ordusu başkent Sardis'e çekildi dediğim gibi. Lidya kralı çevredeki Mısır ve Babil krallıklarından yardım istedi ve Mısırlılar onlara asker yolladı. Pers şahı düşmanın ordu toplamasına zaman vermemenin mantıklı olduğunu düşündü ve Lidya topraklarını istila etti. Timbira Muharebesi milattan önce beş yüz kırk altı. Pers ordusu gizli de, gizlice çekilen Lidya ordusunu Sardis'e kadar takip etmeye başladı. Lidya kralı Pers ordusunu ancak başkent yakınlarına sokulduğunda fark edince baskına uğramamak için ordusunu düzenleyip Sardis önlerinde milattan önce beş yüz kırk altıda Timbira mevkiinde Pers ordusunun karşısına çıktı. İki ordunun asker sayısı çok farklı anlatılır. Ksenofon'un anlattığına göre Lidyalıların dört yüz yirmi bin kişi olduğunu abartılı bir şekilde söyler. Bu yüzden askerli, asker sayısı, savaştaki asker sayısı kesin olarak bilinmemektedir. Timbira Savaşı seyrinde Lidya ordusunun merkezini müttefik Mısır falanksı oluşturuyordu. Lidyalıların en güçlü birimi kanatlardaki süvarileriydi.
Lidyalı süvarilerin hücumu ile savaş başladı. Persler bu süvarilerden ürkmüştü. Medli Pers komutanı Harpagos, ordunun yükünü taşıyan develerden bir birim oluşturmasını Kral Kiros'a söyledi. Kiros, develerden bir askeri birlik oluşturdu. Bu sırada Pers savaş arabaları Lidya savaş arabalarını biçti. Fakat Mısır falanksının attığı mızraklar ile bozguna uğradı. O sırada Perslerin kurduğu savunma kuleleri Lidya atlılarına ok yağdırıyordu. Develi birlikler ve atlılar Lidya atlıların, atlılarının üzerine çullanınca hayatında deve görmemiş Lidya atlıları çok ürktüler ve bozguna uğradılar. Kra- Lidya süvarilerine güvenen Lidya kralı Kroisos şaşkına dönmüştü. Fakat merkezdeki Mısır falanksları Persleri zorladı. Daha sonra Mısırlılar Persler tarafından çevrelendi. Bunu gören Kral Kiros bozguna uğradığını anlayıp savaş meydanından kaçıp Sardis'e çekildi. Başkent Sardis'e çekildi. Perslerin Anadolu fethi, Kiros dönemi. Lidya kralı Kroisos Sardis'in kalesine girdi. Çevrelenen Mısır falanksı Perslerin tarafına geçti. Pers kralı Kiros başkent Sardis'i kuşatmaya aldı. Sardis'in uçurum bölgesinden az sayıda Pers askeri giriş yapıp Sardis kapılarını Kiros ve Perslere açtılar. Kiros, şehir Kiros tarafından fethedildi. Kroisos, Lidya kralı esir düştü. Kroisos, Kiros Lidya seferini tamamladı ve Lidya Krallığı, Krallığı milattan önce beş yüz kırk beşte yıkıldı. Lidya Krallığı fethedildi fakat kıyı İonya şehirleri Perslere bağlanmadı. Bir yıl sonra Kiros, İonya'daki Lidya şey, İonya'daki Yunan şehirleri devletlerinde bir yıl sonra fethetti. Perslerin Babil ve Orta Doğu Mezopotamya fethi. Kiros dönemi milattan önce beş yüz elli milattan önce beş yüz otuz. Kiros Lidya'yı yıktığında milattan önce beş yüz otuz dokuzda Babil'i kuşattı. O dönemin Babil İmparatorluğu'nun o zamanki kralı Nabonidus idi. Nabonidus çok zalim bir kraldı. Bu yüzden Babil halkı şehri Kiros'a teslim etti ve Persleri kurtarıcı olarak gördüler. Babil İmparatorluğu'nun egemenliği Perslerin istilasıyla sona erdi. Ardından Kiros Mezopotamya'yı fethetti. Ardından ordusuyla Filistin'e yönelen Pers ordusu burayı fethetti ve Mısır uygarlığı ile komşu olundu.
Mısırlılar Persleri sevmiyorlardı. Ahameniş İmparatorluğu ikinci. Kiros döneminde Orta Doğu'nun büyük bir kısmını hükmü altına almıştır. Pers-İskit Savaşı, Kiros dönemi. İskitler, Kafkaslar'da ve civar bölgelerde hüküm sürmüş göçebe bir topluluktur. Kiros döneminde İskit yani Saka hükümdarı Tomris Hatun idi. Pers İmparatoru hükümdarın kadın olduğunu duyunca küçümseyip Saka topraklarına sefer düzenledi. Seferde Saka şehirlerini bulamayan Kiros, Tomris'e evlenme teklif etti. Savunmacı bir hükümdar olan Tomris bu teklifi reddetti. Bunun üzerine sinirlenen Kiros, Orta Asya'ya sefere çıktı. İlk önce İskit kraliçesi su kuyularını zehirledi ve Persleri yavaşlatmaya çalıştı. Fakat Pers ordusu bundan etkilenmedi. Bunun üzerine Saka Hatun'u Perslerin üzerine sefere çıktı. İki ordu, İskit ile Pers ordusu Seyhun Nehri'nde karşı karşıya geldi. Hava karanlık olduğu için İskitler savaşı sabaha kadar erteledi, sabaha ertelediler. Pers şahı ortaya bir çadır kurup oraya bir eğlence yaptırdı. Oraya güzel kızları ve şarap yerleştirdi. Saka kraliçesi Tomris'in oğlu ve birkaç İskitli asker çadırdaki Pers askerlerini öldürüp eğlenmeye başladılar. Şarap içip zıvanadan çıkan kraliçenin oğlu ve İskit askerlerine pusu kurulmuştu. Hayatında ilk kez şarap içen İskit askerleri çabucak sarhoş olmuşlardı. Kiros, Pers kuvvetlerini yollayıp çadırdaki kraliçenin oğlu ve oradaki tüm İskitleri katletti. Sabah olay duyuldu ve Tomris buna çok sinirlendi. Pers Şahı Kiros, Kiros'un ölümü. Tomris Hatun oğlu öldürülünce çılgına döndü ve şu sözleri söyledi. Kana susamış Kiros, sen oğlumu mertlikle değil, o içtikçe zıvanadan çıktığın şarapla, çıkardığın şarapla öldürdün. Ama güneşe yemin ederim ki seni kanla doyuracağım, der. Ordusunu sabah vakti hücuma geçirir. Bu sırada Pers ordusunda savaş köpekleri de mevcuttur. Ertesi gün yapılan savaşı Sakalar kazanır. Ok atmakta usta olan ve savaş arabalarını büyük ustalıkla kullanan Sakalar, savaş köpeklerine rağmen Persleri bozguna uğratmayı başarır.
Ölenler arasında Pers kralı Büyük Kiros da vardır. Tomris Hatun sözünde durur ve ölen Pers kralı Büyük Kiros'un kesik başını kan dolu bir tulumun içine atar. Tomris Hatun, Büyük Kiros'un kafasını kan dolu bir fıçıya atarak hayatında kan içmeye doymamıştın, şimdi seni kanla doyuruyorum der. Pers İmparatoru Kiros bu savaşta öldürülür. Seyhun'da yapılan İskit Savaşı'nda öldürülür. Yerine Pers tahtına milattan önce beş yüz otuzda ikinci Kambises geçer. Satraplık yönetim biçimi. Satraplık nedir? Satraplık, İran medeniyetinde ülke topraklarının ayrıldığı idari birimlere yani eyaletlere verilen ad veya Perslerin valilik atama, atamaları olarak da adlandırabileceğimiz sistemdir. Pers İmparatorluğu mutlakiyetle yönetilmiştir. Pers hükümdarının yetkileri sınırsız olup istekleri kanun niteliği taşımıştır. Ülke satraplık adı verilen eyaletlere bölünmüştür. Satraplıklar satrap adı verilen ve Pers soyluları arasından seçilen kişiler tarafından yönetilmiştir. Birinci Darius tarafından geliştirilmiş sistem, e, vergilendirme sistemi milattan önce üç yüz kırk yıllarında kullanılmaktaydı. Persler Ege Denizi'nden Hindistan'a kadar olan topraklarını yönetebilmek için bu satraplıkları kurdular. İskender'in işgalinden sonra ise bu sistem ortadan kalktı. Satraplar da Pers soyluları satrap olarak görev yapmıştır. Satraplar her yıl kralın görevlendirdiği kişiler tarafından teftiş edilmiştir. Yönetimde yetersiz görülen satraplar görevden alınmış ya da cezalandırılmışlardır. Sayıları yirminin üzerindedir. Satraplık, satraplıkların her birinde bir Pers garnizonu bulunuyordu. Bu garnizonlar bulunduğu kavmin ya da ülkenin inançlarını, geleneklerini, hükümetlerini devam ettirmelerine izin vermişlerdir. Satraplıkların kurulduğu yerleri nerelerde kurulmuştur? Mesela satraplık, Mezopotamya satraplığı, Irak satraplığı, Suriye satraplığı, Anadolu satraplığı, yani eyaletlere bölünerek Pers'teki eyaletlere bölünüp valilik yönetimiyle, valilik biçimiyle yönetilen, yönetilmiş sistemdir. Satraplık bun, örnektir bunlara.
Yani satraplar Mezopotamya'yı, Anadolu'yu gibi pek çok eyaleti vali olarak yönetmişlerdir Pers İmparatorluğu döneminde. Bu sistemin en güzel örneği Kral ikinci. Kiros'un Babil esaretindeki Yahudilerin ülkelerine dönüp krallıklarını yeniden kurmalarına ve inançlarını özgür şekilde yaşamalarına izin vermesidir. Garnizonların asıl görevi barışı korumak, emniyeti ve adaleti sağlamak, vergileri toplamak ve gerektiğinde asker, savaş, ara, e, savaş araç ve gereçleri ya da erzak sağlanmasıyla ilgilenmekti. Kral satrapın, satrap, e, satrapın vilayeti iyi yönetemediğini düşünüyorsa cezalandırır veya ölüm cezası verirdi. Satraplar da gerektiğinde hükümete müdahale edebilirlerdi. İkinci Kiros yani ikinci Keyhüsrev satraplıklar arasında iletişimi sağlamak için posta sistemi kurmuştur. Buna göre belli aralıklarla posta istasyonları kurulmuş ve bu noktalarda atlar hazır bekletilerek mesaj taşıyan ulakların hızlı hareket etmeleri sağlanmıştı. Satraplık e, Perslerin ilk e, yönetim biçimidir ve valiliklerin yani eyalet e, yönetimlerinin ilk örneğidir. Perslerin satraplık yönetimi. İkinci Kambises dönemi. Milattan önce beş yüz otuz, milattan önce beş yüz yirmi iki ve Mısır Seferi, Pelusium Muharebesi milattan önce beş yüz yirmi beş. Büyük Kiros öldükten sonra Persler hala güçlerini kaybetmedikleri için İskitler bu dönem sefer yapmayı tercih etmediler. İkinci Kambises babasının yarım kalan Orta Doğu fethini tamamlar ve milattan önce beş yüz yirmi beşte Mısır'ı işgal eder. Mısır'ı işgal ettikten sonra dönemin Mısır firavunu üçüncü Psamtek elli bin kişilik bir Mısır ordusu toplamıştır. Zaten savaştan önce e, ikinci. Amenofis Perslerle e, barış yapma yolunu seçmiştir fakat Perslerin niyeti bellidir. Savaştan önce Pers Şahı, Pelusium Muharebesi'nden önce Pers Şahı, Mısırlıların Bastet adında kedi bir kedi tanrısı olduğunu biliyordu. Ve Pers ordusuna derhal kedileri toplatmaya başladı. Ardından Pers ordusu Mısır'a doğru yola alır ve Firavun'un elli bin kişilik ordusuyla milattan önce beş yüz yirmi beşte Pelusium mevkiinde Mısır'da karşı karşıya gelir. Persler, Mısırlıların kutsal saydıkları kedilere bir anda işkence etmeye başladılar. Mısır ordusunun morali alt, alt üst oldu.
Ardından Pers kuvvetleri ani bir hücuma geçti ve morali altüst olan Mısır ordusunu adeta imha etti. Bu büyük muharebeden sonra Mısır Persler tarafından fethedildi ve ikinci Kambises kendini Firavun'u ilan etti. Ardından Nübye'ye düzenlediği sefer fiyasko ile sonuçlandı. İkinci Kambises dönemi milattan önce beş yüz otuz, milattan önce beş yüz yirmi iki. Bu Nübye seferinin hezimetle sonuçlanmasından sonra Libya'ya gönderdiği elli bin kişilik kraliyet Pers ordusu kum fırtınasına tutularak helak oldu. Günümüzde e, tarihçiler, e, arkeologlar bu ordunun Libya mevkiinde, Libya'da bir mevkide kaybolduğunu bulmuşlardır. Kartaca'yı işgal hareketleri Fenikeli den-, Kartaca'yı işgal hareketleri Fenikeli denizciler tarafından bertaraf edildi. Mısır'daki kutsal Apis boğasını öldürtmesi ile Mısırlara hakaretin en büyüğünü yapmıştır ve tanrılar tarafından delilikle cezalandırıldığı rivayet edilir. Fakat zaten Kambises bu seferlerin iki seferi, iki büyük seferin Nübye ve Libya seferinin hezimetle sonuçlanmasıyla psikolojisi zaten bozulmuştu. Bu sırada İran'da e, Baktriya'dan sorumlu olan Kiros'un diğer oğlu Bardiya yani Tanyokarkes olduğunu iddia eden, iddia eden, bakın söylüyorum iddia eden Gaumata kendini şah ilan etti. İkinci Kambises ölümü milattan önce beş yüz yirmi iki. Cinnet geçiren ikinci Kambises kardeşlerini öldürttü. İkinci Kambises İran'daki yalancı muhalif Gaumata'nın isyan etmesi üzerine paranoyak olan ikinci Kambises, Baktriya'nın yöneticisi kardeşi Bardiya'yı öldürttü. Dediğim gibi Gaumata önceden kendisini Bardiya olduğunu iddia ederek isyan başlatmıştı ve Kambises deli olduğu için bunu anlayamayarak Baktriya'daki suçsuz kardeşi Bardiya'yı öldürttü. Kralın es-, kralın danışmanı eski Lidya kralı Kroisos onu azarlayınca, Kroisos biliyorsunuz ikinci Kiros döneminde esir alınmıştır. E, ve Pers Kraliyet e, Sarayı'na danışman olarak yerleştirilmiştir. Kroisos e, onu azarlayınca onu öldürmeye çalıştı. Kambises onu öldürmeye çalıştı fakat başaramadı. O dönem paranoyak olan ikinci Kambises milattan önce beş yüz yirmi ikide öldü. Bu sıralarda değerli Pers soylusu Otanes bu yalancı şahı ortadan kaldırma planı yapıyordu. Pers kökenli fakat soylu olmayan Darius, Otanes'in kardeşini Bardiya ilan edilen yalancı şahın öldürülmesi komplosuna katıldı.
Milattan önce beş yüz elli ikide kendisini Kiros'un oğlu Bardia olarak tanıtan yalancı Şah Gaumata bu komplo ile öldürüldü ve birinci Darius tahta geçti. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler diliyorum hepinize arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.